Achieved with CryEngine 3.
Buna birazdan geri döneceğiz. Peki geri, sence kim önde?
Vallahi şimdilik diyebilirim ki New York'ta gördüklerim hoşuma gidiyor. Her zamanki gibi güçlü bir takımları var. Doğu tarafı böyle. Batıdaysa San Francisco'yu ve Los Angeles'ı da sevmeden edemiyorum.
O zaman finallerde New York, San Francisco ve belki Los Angeles'ı göreceğiz. İlk defa burada duydunuz millet. Sezon sonunda bu dediklerini ona hatırlatın. Spor masasından şimdilik bu kadar. Stüdyomuza bağlanıyoruz.
Sağ olun beyler ve bu kadarla da kalmıyor. İşte sağlık masasından ders.
Times Meydanı üssündeki 3 çalışanda da yapılan tespitlerde
New York biyoteknoloji öncüsü Crynet, şehir merkezi araştırma biriminde biyokimyasal sızıntı olduğuna dair iddiaları inkar etti. Ana kurum olan Hargreave...
Şu ana kadar laboratuvar tarafından doğrulanan 127 vaka var. Ama buluşmanın hızı düşünüldüğünde...
Sel kuvvetleri durumu kontrol altına almaya çalış. Petrol korkulan 20 dolar barajını tehdit ediyor.
Güvenlik birimlerine olan güvenimizi tazelemeliyiz.
Sel yetkilileri durumun...
Hadi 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 hadi. Bu bir geri çekilme değil.
Kılıç Balığı 3, lütfen durumunuzu onaylayın.
Kılıç Balığı 3 konuşuyor. Güney 1 noktasında yer tutuyorum. Periskop derinliği.
Anlaşıldı. Güney 1 noktası onaylandı. Kılıç Balığı 3, bölgenizde hiç görünür aktivite tanımlayabiliyor musunuz?
Olumsuz merkez. Hareket göremiyoruz. Burası bir mezarlık gibi.
Götüm uyuştu.
Gidip birkaç kötü adam
Öldürmemiz için emir verilene kadar bekle. Mızmızlanma asker.
Orada kötü adam falan yok Falsom. Söyleyip duruyorum. Bu olan tamamıyla insani bir kriz. Ebola veya öyle bir bok. Anlat onu Alcatraz.
Alcatraz bu sabah pek konuşkan değil. Millet, genel inanışın aksine tekila sizin için iyi değildir. Değil mi Al? Başını sallasan yeter. En azından yaşadığını bilelim. Ha şöyle.
Neyse. Bunlar yalan. İlk yardım tahliyesi için özel harekat yollamazsın. Orada kötü adamlar var. Gerçekten. Hissedebiliyorum.
Çekilsene üzerimden la.
Dinleyin beyler. Şu Doktor Gold'u gidip almalıyız. Kıçınızı kaldırıp dalgıç giysilerinizi giyin. Silahlarınızı hazırlayın.
Demiştim. Eline M16 alıp Ebola virüsüne kafadan dalamazsın.
Sen gol del durma da o yeter.
Bunun bir uzaylı istilası olduğunu söylüyorlar.
<laughs> Tabii. Meksikalı istilası.
Siktir, o neydi öyle?
Dışarı millet! Geri gidin!
Gemiyi terk edin. Tekrar ediyorum. Gemiyi terk edin. Ciddi gövde hasarı. Merkez vurulduk. Tekrar ediyorum. Vurulduk.
Ne oldu oğlum öyle?
Kapak aşağıda.
Dalmalıyız. Sıkıştı. Açmama yardım et.
Çino! Çino!
Başaramadı abi. Son çıkan Alcatraz'dı.
Bu insanlara ne olmuş oğlum böyle?
Dokunmayın işte.
Baksanıza. Özgürlük bayağı yoğun ateş almış.
Evet. Ama yine de yıkılmamış.
Hay ananı. Ne oluyor lan?
Desteğim nerede? Denizaltı nerede? Sepsiz'i öldürdüm. Olamaz. Gold'un tüm ümidi bizlerdik. Alkadra. Adım bu. Alkadra. Seni götürmeliyiz oğlum. Canın yanacak.
Gözünüzü ayırmayın. Hedef Falcon görüldü. Bu da ne? Destek lazım.
Maksimum gizlilik. Maksimum zırh. Maksimum güç.